Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's oynuyoruz. Eyvah. Bu bizden uçuyor. Dur bak, şu köşeye koyalım. Tamam. Arkadaşlar bugün tövbe ne oluyor? Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's iki oynayacağız. Bence iyi olur. Ee, New Game'den başlayacağım. Five Nights at Freddy's iki e, çekiyorum. Bir kere çekmiştim, o sildi mi silmedi mi bilmiyorum ama neyse, hemen New Game diyorum. Evet. Bence F NAF'tan daha çok bu ekran daha korkunç geliyor bana. Arkadaşlar bir anda abonemiz artıyor ama videolarımız izlenmesi düşük oluyor. Lütfen abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Neyse evet. Gece ikiye kadar hiçbir şey olmayacak zaten. O yüzden çok rahatım. Çok güzel oyun, baksana. Çok güzel. Aa abi çok güzel F NAF iki.
Your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza. Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first week here to help you get started down this new and exciting career path.
Ee, bayağı şurada müzik kutumuz falan var. Arkadaşlar dediğim gibi saat iki A M'e kadar hiçbir değişiklik olmayacak.
Uh, now, I warn you you may have heard about the old location.
İsterseniz ben saat iki A M'de size tekrardan buluşayım arkadaşlar. Bence öyle daha iyi olacak.
Uh, some people still have a somewhat negative impression of the company.
Çünkü iki A M'e kadar hiçbir şey olmuyor.
You see, there may be minor
Arkadaşlar saat iki A M oldu gördüğünüz gibi. Şimdi oyunun başlıyor arkadaşlar.
an endoskeleton without its costume on, W So hey, we've given you an empty Freddy Fazbear head.
Saat bak evet zaten iler ya abi kapatamıyormuş, tamam. Ben de iki dakika bir iş yaptım da o yüzden. Arkadaşlar ilk gece olduğu için böyle çok da şöyle speed yapmayacağım.
Put it on any time and leave it on for as long as you want.
Şimdi speed yapmayacağım.
Eventually, will wander back out.
Hani speedrunner böyle yapıyor ya.
Uh, something else worth mentioning is kind of the building.
İşte böyle yapmayacağım. Direkt böyle sakin sakin oynayacağız.
You may have noticed there are no doors for you to close.
Bak. Ara sırada falan şuraya bakacağız.
Uh, but hey, you have a life, and even though your flashlight can run out of power, the building cannot.
Ventleri falan.
So pray about the place till it dark.
Dolduralım, evet. Şimdi
Well, I think that's it. Uh, you should be golden.
e, burada Bonnie yok galiba. Bonnie nerede?
Uh, check the light, put on the Freddy head if you need to.
Bonnie burada.
Keep the music box wound up.
Tamam.
He's a kid.
Ee, onun dışında Mangle burada.
Have a good night. I'll talk to you tomorrow.
Hiç sıkıntı yok. Balloon Boy. Güzel. Foxy. Foxy geldi mi? Ventlerden bir ses duydum. Toy Bonnie geliyor. Ya sakin arkadaşlar. Çok da zaten ilk gece çok bir şey olmuyor. Bonnie gidene kadar maalesef bunu yapacağım. Özür dilerim. Bonnie gider çünkü rahat rahat. Oh. Bir dakika ses. Ee, git. Git git tamam.
Vent kontrol. Bonnie nerede? Bir dakika dur, Foxy. Ha, tamam. Hayır Foxy, bir anda Foxy unuttum. Abi ben Bonnie göremedim ama. Ya bak Bonnie böyle geliyor sonra bir yere giriyor da. Yani hiç aa, ses gelince bir tık yani yerinde değil. Yine ventlerden biri geliyor. Ya Allah'ım ya, yine Toy Bonnie geliyor. Oo, gece dört ve bizim flashlight'ımız iki yendi. Toy Chica. Oo. Bir dakika. Ses gitti. Abi böyle şey mi olur ya? Tamam. Arkadaşlar, ilk gece Toy Animatronics çok zorluyor. Bak böyle bir, iki, üç. Anne tak bunu takıyorsunuz gidiyor arkadaşlar Chica. Ben öyle biliyorum. Tamam güzel. Ventler boş. Toy Freddy yerinde. Tamam. Toy Chica hala burada da. Bilmiyorum ki. Abi. Aa, yine o ses geldi ya. O ses geldi mi tırsıyorum. Foxy. Aa. İki dakika önce burada değil miydi? Ne gördüm? Bir dakika. Tamam. Toy Freddy. Oo, çok beğendik efendim. Chica. Chica nerede? Chica gelmedi. Ee, Ventlerden biri geliyor. Korkuyorum. Ventlerden ses. Chica ne zaman gelecek bilmiyorum. Hmm.
Evet. Evet, altı A M oldu. Evet arkadaşlar, <laughs> videomuz bu kadardı. Ee, ikinci bölümü, yani ikinci geceyi bir sonraki videomda çekeceğim arkadaşlar. Yani ikinci bölümü çekmek istemiyorum çünkü videom çok uzun oluyor. altı dakika oldu. Ee, bu yüzden ikinci bölüme yarın devam edeceğim arkadaşlar. Bu arada beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, görüşmek üzere. İyi günler dilerim.